Değerli takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza. İnşallah iyisinizdir.
Hoş bulduk bacım, evime de hoş bulduk. <laughs>
Balkonumuza de.
Evet ya, balkonun açılışını Rukiye ablam ve Elmas bacımla yaptık. Kızların da geldi, gözün aydın bacım.
Sağ ol bacım, Allah razı olsun.
Allah kavuşturdu.
Rabbim herkesi kavuştursun.
Amin, amin.
Sevdiklerine, hasretlerine.
Çok gayrı kalmadı canım.
2 günlük bir gurbet oldu.
Bayramda bile yine de bir tarafım böyle eğildi şu.
He iyi gidiyor.
Ağzıma bir şey çıkacaktı valla. Şu mikrop da bana gelmeyecek. Babam çaydı deyince iyice moralim bozuldu.
Bunlar var mı?
Öyleydi.
O her zamanki hali. Gelmeyeceğimdir, herkesten önce gelir.
Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz biz.
Evet. Bu gözlemenin devamı.
Börek.
Bacım gözleme yapmış. Allah razı olsun. Yedik içtik. Şimdi üstüne kahve içiyor.
Afiyet olsun.
Beyaz ayakkabı.
Ben de onu.
Sen mi giydin geldin onları?
Yok.
He, giymiş gelmiş. <laughs> Burada bile dız sesi. Dız.
Leyla, o senin oluyor mu?
He?
Oluyor mu sana o?
Yo ben giymem.
Onu atacağız çöpe.
Beni komşunun çocuklarına vereyim bari o ayakkabıları.
Teyze bak hele ne yapıyorlar?
Beyaz ayakkabılar Leyla'nın ayakkabısı mıydı?
Leyla'nın ayakkabısı.
Böyle görünüşte sanki çok güzel değilmiş ama ayağı giyince çok güzel duruyor.
Ay güzel, rahat.
Yok güzel duruyor. Bir anne.
Kibar. Senin ayağın olur mu Hava?
Rahat ayakkabı teyze, yürümesi rahat.
Böyle
Sen onu nereden almıştın Hava, Leyla?
Hani sen 37 mi giyiyorsun kız?
Bunu Aksaray'dan aldım teyze, hani bir tane Şemsiye sokak var ya hani orada bir tane sol
39 giyiyordum teyze de.
Kaça almıştın sen onu?
taraf.
vallahi 250 miydi, 300 müydü o gözümde bilmiyorum.
300 aldım.
Allah'ım.
Aynı eski Türk filmin ayakkabıları gibi.
Bari giyince de iyi oldu. Ha dur bir göstereyim ayağını. Bakar mısınız?
Görüntüsü görünmese de ayağı görünüyor. <laughs>
Aynen çok güzel oldu.
Rahat ayakkabı.
Ana.
He.
Ama bayağı da kaliteliye benziyor.
Şey değil teyze. İçi de o şey.
Şey yumuşak.
He.
Maalesef bizim ayaklarımız küçük beden olduğundan 41 numara giyiyorum. Hiçbir ayakkabı olmuyor doğru dürüst.
Esra.
Kaç numara?
Ben de 40.
Hatta nenem de 43 giyiyor.
43 mü giyiyor?
Vay kurban olayım.
Şurada terliklerim var 43 numara. Verecek adam arıyorum. Verirse bugün.
Vallahi bir de giysin he.
Veririm.
37 numara mı bu?
Hani ya bacım hangisi?
O kadifeli gibi vardı ya. Onu giydim geldim ki o evde.
Ha benim aldığımı
Geçen annem bile giydirdi diyor.
He.
diyor. Şey kahverengili.
Ama bacım onunla tökesi de platinden nem kırar.
He 43 numara. Ayağı dartmaz ama pek ağır.
He. Ona öyle hafif olacak, naylon karışımlı şey böyle ağır olmayan.
Bacı yoruldun, eline koluna sağlık. Bütün gözlemeleri Elmas bacım açtı.
Afiyet olsun. Yo yorulmadım, iyiydi vallahi.
Bayağı varmışmış. Bereketli oluyor.
Güzeldi. Aynen. Çok sevdiğim işler. O yüzden pek komadı.
Biz o işleri severiz ki.
Çayımızı içtik.
Havişine de bulaşıkları hallettik.
Bir daha demleriz yine çayı.
Nasıl oldu bak ya.
Kahve içiyor şimdi de sevgili takipçilerim.
Aslında siz gelmeseniz Elmas'la teyzenle biz evlerimizi temizleyecek ama siz gelince teyze
Çay değil bu.
Kızın olsun da diyorum, taştan olsun.
gelecek.
Ben Elmas teyzemin evine gidince duramam ya. Yeğenlerim de gelince diyorum ki kettle'da su koyun. Sofrayı çırpın. Aklıma şimdi kümese gidince o geldi aklıma.
Teyze demek anne yarısı demek.
Demek ki diyorum epeydir biz görüşemiyorduk yeğenlerimle. Çok iyi oldu.
Çok oldu. Soruyorlar işte derman bir şey de yemekler nasıl? Ben derman damak tadını bilmiyorum ki. Eskiden hep İzmir'deydim.
Evet.
İzmir'den gezdi ben zaten Belçika'ya gittim. Hiç görüşemedik doğru dürüst.
Aynen.
El lezzetlerini biliyor musun diyorum anne.
Ben anneannemin yanındaydım.
Tarzlarını.
Rukiye ablam evlendiğinde biz ablama giderdik. Çocukları falan doğduğunda işte. O görmeye giderdik. Bayramda giderdik. Kayınvalidesinin yanında çok kalmıştı.
24-25 sene oldu.
Aynen.
Az değil. Koca.
Araya bir sürü bir şeyler olunca o şey oldu yani gurbette girince.
Gurbette hepsinden zor.
Aynen. Biz bitirdik, sen kaldın bacı da.
Yine sizinki kolay bacım mesela akşam biniyorsunuz sabah iniyorsunuz ama bizimki 3500 kilometre.
Ayrılığın da ayrı bir şeysi oluyor ama biliyor musun?
Tabii ki de.
Birleşince zaman su gibi akıp geçiyor ama gurbette ayrı bir tadı oluyor.
Gidiyorduk yani Belçika'da. Şöyle geçerken illa ki gözüm şuraya lambalara bir dağılıyordu. <laughs> Vallahi.
Canım benim. Çok şükür çoğu şeyi aştık artık. Allah'ım herkesleri aşırsın.
Elhamdülillah.
Birbirine kavuştursun.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin, amin. Hava çok istiyordu. Havanın istediği eline geçti.
Vallahi çok güzel. İnşallah bu sene ağzımızın tadıyla biz iznimizi geçiririz hep beraber.
İbrahim.
İnşallah teyzem.
Mutfağa girdi ya. Anneye keşke hiç gitmesek buralar yer diyor.
Hiç gidesim gelmiyor diyorum.
Hava olsun, Rahim olsun çok seviyor.
Buradan giderken dedim ben bu köye adım atarsam anneannem gibi yeminleri karıştırdım. Şimdi de duramıyor vallahi. İzin günü geldi merkezden önce biz çabalıyor.
Evet.
Demek ki vatan vatan.
Aynen.
Topraklarımız bile değişik he. Kahverengi, değişik kırmızı renklerden var ya. İnsan o bile mutlu ediyor vallahi.
Leyla sen ne ördün Kapıkule'ye gelince? Yeminini gerçekleştirdin mi?
Yok anne.
Vallahi yemin etti de Kapıkule'ye gelince toprağı yalayacağım diyor.
Ya öpeceğim dedim can.
Yo vallahi yalayacağım dedi.
Toprakta şey bırakmadılar anne arabada. Arabaya öpecektim de toprağını.
Bak yalancı.
Yıkadılar orayı. Yıkamadılar. Daha de pencereyi açmış.
Toz bile geçirmiyorlar. O kapıdan bu kapıya, bu kapıdan o kapıya yıkıyorlar
Somak ayak.
O ya şey virüs geçmeyeceğimiş.
tozlarını.
Ha.
Virüs değil ya, toprak geçirmiyorlar.
Geçirmesin ya.
Yüzümüzü de yıkadı vallahi babam sabah sabah.
Vallahi ben uçağına iyi rahat gel dedim. 4 saatte de giderken nasıl gidecek Allah bilir.
Arabayla gideceğim değil mi?
Bence siz yine uçağınızsınız baba.
Gideceğim tabii. Yo yo.
İnşallah bakalım.
Çok kontrol var ama Türkiye'den çıktığımızda.
Ablam zayıflayınca aynı bizim gibi olmuşlar.
Diyorum ya valla farkın kalmadı.
Böyle kendime hiç bakmam ki. Böyle kendime şey istedim. Yorgun istedim.
Yazmışlar ya çok güzel zayıflamış diye.
Gözlerim ne sanki içinde toprak dolu gibi.
He var gibi böyle ağlamış gibi.
İyi değilim böyle.
Şey yaptıysan o da yapıyor abla. Rumel yaptıysan o da yapıyor, yakıyor.
Yo. Böyle hiçbir şey yapmadım. O dünden kalanlar.
Çocuklar da sallanıyorlar.
Ses çıkarıyorlar.
Nasıl ses çıktı? Anam esneme neydi ya?
Hiçbir şey götüremedik herhalde bu sene.
Niye?
Diyorum ya nasıl arabayı full aşağı iniyorsun, hepsini indiriyorsun.
Onlara bir şey yapmazlar.
Allah'ım Elmas teyzemgilinkini öyle yapmışlarmışmış.
Ben götüreceğim salçam, bulgurum.
Tamam işte zaten sıkıntılar orada.
Kıvırım zıvırım. Bakalım hayırlısı.
O zaman videomuzun devamında görüşelim.
Görüşelim.
Biz de sohbet böyle. Sohbet ediyoruz. Adamlar gittiler çarşıya. Keyfimiz yerinde.
Kız kıza dağılmacalar.
Keyfimiz ellere dert oldu diyor.
Are, Enerji.
Enerji. <laughs> Canım bacım.
İlker bacım da Aksaray'da olmasa deyince o da gelirdi.
Vallahi ya nereden diyecek.
Abla, abla.
Dur kapatalım da bir de görüntülü arayalım bacımı.
Yok bacım, bacıma şey demedik ki yazık. O bacım çok rahatsız ya. Ayaklarından doğru düz yürüyemiyor, gidemiyor.
Hmm.
Acıdım bacıma.
Mustafa adını bilmiyor oraya.
Eskiden ben öyleydim ya.
Başka bir şey de. Ne dedi?
Allah'ım cümleye şifa versin. Ablama diyorum. Yiyemiyor diye üzülmeyelim. Sağlığı yerinde ne güzel
Yok ben
Ben hep
oturup kalkıyor.
elhamdülillah.
seviniyorum vallahi işte.
İşini gücünü görüyor.
Öncekinin cürmünü çekiyor. Hiç üzülmüyorum vallahi. Vallahi.
Tövbe estağfurullah.
İyi oldu.
İşte kargayı oysun gözün
Ceza.
<laughs> Ana kız muhabbet onlarınki.
işte. Elhamdülillah rahatım. Aynen öyle.
Ne yapıyorsun Nail Usta?
Söker.
Neyi?
Sarımsağı. Bak bu beyaz sarımsaklar büyümemiş, görüyor musun?
Ha, onların cinsinden belki de.
Ben de kendime bir keserim geleceğim.
Hadi bakalım. Ben bulamadım, dolandım da.
Bundan olmaz.
Kendi keserim de yok.
Evet, keserim de gitmiş.
Ayaz'a soruları hep yerine koymamış mı? Köşede olurdu benimki yok.
Onu nereden aldın sen?
Duvarın üstünden. Evet değerli dostlar. Nail duramadı. İlle sökeceğim, ille sökeceğim. Kimisi de şu sarımsakların şunları çiçek açınca sökün diyorlardı. Daha çiçek açmadı. Bakar mısınız? Duruyor böyle şunlar. Belki de Nail acele ediyor da olabilir ama zamanında geldi sayılır. Olsun bakalım. Şöyle büyümüş sarımsaklarımız. İki koldan söküverelim. Buraya biber dikeceğim ben. Bu da iyi büyümüş. Ucu çok çilli.
Yok tabii.
Normal mi bilmiyorum. Nail bu kadar çil olmaması lazım diyor.
Olmaması lazım tabii.
Nail de bu işi biliyor.
Bırakmayacağım hiç. Hı.
Kıştı mı?
Görüyor musun mor sarımsakları?
Görüyorum. Nail'le bir amcamlara gittik. Geldik. Ama
Kıştı mı?
kıştım.
O kesin olmaz o iş.
Buldun mu benim şeyi? Dışarıya mı götürüp attılar yoksa yine?
Olabilir.
Şöyle dişlerine bakar mısın? İri iri dişleri var. Soyması kolay olur bunu. Emek verdik. Şimdi sıra emeğimizin karşılığını almada.
Şöyle. Elimden geldiğince otunu çöpünü aldım ama hala da var. Yağmur bu sene çoktu ya. Çok otlandı bahçede. Bu da Nail'in dediği beyazdan. Ayaz benim çapamı görmedin mi annem? Çapamı. Bahçeyi çapaladığım çapa. Hiç eline almadın mı? Allah Allah. Efendim. Güzel yere basıyor. Ha.
Açtım. Açtım anne.
Evet değerli dostlar, maşallah Nail'i görüyorsunuz. Dolandı geldi, dolandı geldi. Ben biraz ot yoluyorum. Buraya şey dikeceğiz ya. Biber. Burada güzel biberlerim var. Onları oraya dikeceğim.
Anne karpuz.
Paralarını seyredeceğim.
Larımız.
Karpuz değil onlar, kavun. Şey, aman neydi Nail? Acur, acur. Acurlar çıkmış Nail, acurların üstüne atıyorum.
Orada acur mu var da ya?
He, acur ektim oraya.
Atma o zaman bu tarafa.
He. Hepsi bir yerde olsun.
Çekecek ya nasılsa. Buraya doldurup götüreceksin sen.
He. Ayaz koş kovayı getir hadi.
Götürüp de serin şöyle onları.
Gram değil. İyi ki de söktük. Altında kötü olacakmışmış şeyin toprağın.
Diyorum ya gidiyormuşmuş. Ben sana başkasının lafına bakma.
Maşallah. Bakar mısınız?
Sen kocanın lafını dinle diyorum ben sana.
Nasıl güzel. Şimdi buraya içinde biraz domatesler var. Onlar kalsın, soğanlar kalsın diyoruz. Aralara biber dikelim. Şöyle otlarını alalım. Islatınca da otunu alması iyi oluyor. Hayır, burayı da söksün o zaman ben de götüreyim onları çekeyim. Kovaya doldurayım.
Şu arkada da var. Bak şu.
Orada oraya da mı attım?
He.
Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Derman Nail sarımsağı bunlar. Gel abi gel. Kilosu kaçtır abi?
Bilmiyorum valla, ticaret için etmedim.
<laughs> Buraya koyayım bak şuraya.
Ha oraya koymuş. Altında ot olmasın koyduğun yere.
Ottan ne olacak? Ay şaka maka bayağı sarımsak çıktı ha.
Çıkacak herhalde. Kaç sefer suladık, kaç sefer çapaladık, ektik.
Hoppa gitti. Ha, kedi orada civcivler var. Onlara mı dolanıyor acaba? Bakar mısınız? Şekerpareye benziyor. İki tane de burada var. 3. Başka var mı acaba? Dalımızın ilk bu sene meyvesini yiyeceğiz Allah nasip ederse. Hiç ellemiyoruz. Olgunlaşsın bakalım diye biraz şekerpareye benzettim ben onu ama bilmiyorum. Bu arada öldürmüş mü? Tana burnu çok var evet. Biz de soğanın şeyin sarımsağın içinden çıktı. Tana burnularını öldürdük. O iki göstermiştim. Bir tane daha vardı aslında.
Anne ben sana bunu buldum ya. Kocaman.
Nerede?
Hani bunu görmüştüm ya şurada.
Evet bakar mısınız?
Ben arayayım dedim size. Siz aramayın.
Bu da olgunlaşıyor.
Hani?
Bak Ayaz ellemiyor mi? Olsun ondan sonra.
Anne.
Orada da mı var?
Var.
Ha. 5 tane falan var herhalde.
Hani ya bunu?
Nail kaç tane saymıştın?
3. Anne. 3 3 3.
Baban 6 tane görmüş.
Gel 3.
Tamam anneciğim.
Üçüncüsü burada. Gel annem. <laughs>
Bu arada acurlar çıkmış. Bu biberleri buraya dikeceğim artık. Soğanları ellemedik.
Hadi.
Burası boşaldı görüyorsunuz. Sarımsak gitti oraya.
Anne.
Sarımsak göstereceğim sizlere şimdi ama.
Gelsene. Bir de öbürüne bakalım.
Bakar mısınız bu şeyler çıkmış. Acur acur. Yeni yeni çıkıyor. Bakın acurlara. Bu da nasıl büyük olmuş. Sanki başka yere diktik de önce çıktı o. Şöyle acurlar da çıkmış. Şöyle. Allah'ım ne kadar güzel bir duygu. Şu karpuzların diplerini genişlettim birazcık. Sıkıyor toprak. Kavunlar böyle çiçek açtı. Güzel olacak herhalde.
Ayaz bunu gösteriyor bana, bakar mısınız? Şöyle. Olur mu bilmiyorum. Ali'min güvercinleri uçuyor. Efendim?
Abimin kuşlarını, yumurtalarını videoya çektin mi?
Yo, çekmedim.
Bir çeksene iki tane.
Şimdi oraya gidemeyiz annem.
Anne ben gösteririm.
Bakın tana burnu mu kesti acaba bunu mesela, gitmiş. Burada da var Ayaz.
Ben bir tane tane burnum buldum.
Burada da var ondan.
Vallahi buluruz o zaman.
Hı.
Ya ben demedim mi yarın her yere bakarak diye. Bakarak işte değil mi? Yarın anne biz yarın her yeri çapalayalım.
Tazeleri kesiyormuş zaten. Gübürden oluyormuş.
Anne biz yarın her yeri çapalayalım bulalım.
Öyle mi?
He, her yeri çapalayalım bulalım.
Yumuşamış artık toprak gübürden de işte. Bakın çiçeğe. Orada dibini kazınca çıkıyor diyorlar ama yok.
Burada kim kesti?
Çok gübür verdim. Bakar mısınız?
Bu da kesilmiş.
Sapsarı.
Bu da buradan kesilmiş.
Ya.
Bu da taraf.
Var mı? Bakayım hani annem.
Kesilmiş.
Buradaki biberim de yine güzel oldu. Ha evet, onu önceden koparmış da o yeni annem. Neyse. Giden gider.
Anne.
Kalan sağlar bizimdir.
Hadi gel de bir gösterim ya.
Buranın biberi çok güzel.
Anne.
Güzelleşip geliyor artık.
Gel sen de bir göstersen.
Bir daha sularız. Azıcık daha istesin.
Abimin güvercinlerini ya.
Domurcak üstleri.
Anne.
Yarın şu saksıdakileri de oraya dikeceğim.
Anne. Bir gel sen göstersin.
Bakın Nail Bey yapacağım. Burada biberlerim var benim.
Gel sen bir göster. Anne.
Şunlara da bakar mısınız? Ördek bir tane kaldı. Civcivler de iki tane kaldı. Bunlar bir hastalığa tutuldular. Hepsi gittiler.
Sabahtan belli ördek bunlar annelik yapar.
Bunlara annelik yapıyor değil mi Ayaz?
Evet.
Evet, sonuç bu. Bir poşet falan sarımsak ekmiştik biz o köşeye.
Anne.
Bu sarı sarı görüntü de gitti. Şimdi orası da yeşerecek, güzel olacak. Ve sonuç olarak bir çuvaldan fazla belki de bilmiyorum.
Anne.
Sarımsak.
Anne. Gel sana.
Allah'ım. O kadar güzel bir mucize ki vallahi Rabbim verdi mi veriyor. İrili, ufaklı. Şöyle göstereyim. Böyle iriler de var. Şöyle. Oldu mu olmuş. Şunlara bakın. Bu da ufak olanlar. Hepsi de işe yarar. Turşuya, yemeklere katarız. Birazını veririm. Birazını annemlere vereceğim.
Anne tana bunu nasıl patlatıyordu?
Şöyle bakar mısın ne kadar güzel olmuş.
Değil mi?
Allah yemeği nasip etsin. Şimdi bir kahveyi hak ettik herhalde değil mi Nail Usta? O güllerim de açmış, bakar mısınız? Şöyle. Dallar çok güzel oldu bu sene yağmurdan. Birazcık da gübür falan vermiş diplerine. Salatalık da çiçek açmış.
Bak gel. Bak gel.
Şöyle.
Gez. Ben bir şey fark ettim bak.
Ayaz da içinde gezmeyi nasıl seviyor, nasıl? Neyi fark ettin Ayaz?
Dur bu da değil.
Bu taraf, bu taraf, o tarafta daha bir şey yok.
1, 2,
Tamam dur, elleme, elleme.
3,
Ayaz yumurta toplamayı, böyle bunlarla ilgilenmeyi çok seviyor.
4, 5.
Huyunu seviyorum da bir de böyle çimliye basarsan eğer kırılır anneciğim. Bak hepsini ayağın dokanıp geliyor Ayaz.
Basmadım ki.
Elleme annem. Şurada bir tane domates vardı. Hatta iki taneydi. Birini kopardım.
Gel.
Daha verimli oluyormuş diye.
1.
Deneyeceğim. Şundakini koparttım. Bu mu çok verecek, bu mu?
Anne bak gel.
İlk şeysini koparınca sebzesini daha çok veriyormuş.
Şöyle bak. Bak 1, 2. 1 şurada var.
Şunlar anam babam domatesleri nasıl güzel oldu.
Anne.
Aman dur dur yatırma o tarafa Ayaz.
Burada da var domates.
Allah'ım onları sen nerede gördün Ayaz?
Burada da var.
Benden daha iyi biliyor.
Şurada da var.
Maşallah sana da. Ayazcığım. Hadi çık gel annem.
Her yerde var.
Gün döndü ya, bahçem artık kendi kendine geliyor yavaş yavaş.
Şurada da var.
Olacak sebzelerimiz.
İkiz var.
Yarın bir daha sulayalım.
Bir sürü var.
Biberleri küçücük ama sıkısından şeye domurcağı durmuş.
Bir sürü.
Şu şeyim çok güzel. Bu iri patlıcanımız.
Bak şu. Önceki basınca.
Ha, olsun annem, ondan bir şey olmaz. Dün Elmas bacım maydanozumdan falan kopardı. Marullara falan bakar mısınız? Çok güzel. Elmas bacım buralardan koparmış. Maydanozumuzu kullandık. Şuna bir bakın. Soğanın dibinde açmıştı. Salatalık olmuş. Ben de bunu bağladım. Yukarıya doğru gitsin diye. Çiçek. Çiçeğin ucunda da salatalık. Şu biberim daha güzel. Olacak ya, bir şeyler olacak.
Abimin kuşlarının yumurtalarını göster.
Olduğu kadar. Hadi gel Ayaz gösterelim. Gel yumurtaları gösterelim.
Evet. İki tane.
Tamam.
Abimin iyi getirdi.
Şu da bir gitmedi bu kuyunun üstünden.
Evet.
Bu arada şeyi de buldum. Bakar mısınız? Keserim. Ben bunu çok seviyorum. Kayboldu zannettim. Bahçenin içinde nerede kaybolacak ama bazen bir karışıklık oluyor. Bulamayabiliyoruz.
Abimin kuşlarını görmen lazım. Anne hala yatıyor kuş.
Öyle mi?
Yatıyor.
Yine mi dövsem?
Gel.
Kimi diyor biber çapayı çok sevmez. Kimi sıkıyor toprak diyor. Bilmiyorum artık olduğu kadar. Bak açık koymuşsun.
Gel efendim.
Nerede?
Anne zaten öyle oldu.
Allah'ım siz ne yaparsınız be ya burada?
Şunların yumurtası bak anne gel.
Ayaz bir tanesi nerede?
Gel, gel, gel. Bir de yuvada yatıyor ya anne.
Ha.
Gel.
Elleme de yatsın.
Var mı?
Var.
Yumurta var mı?
Ben nasıl göreceğim yumurtayı?
Bu da ibikler mi yapacak? Aman. Kuk kuk yaptı.
Ne yapar?
Neyse hadi gel.
Gözüküyor ama bir altında var.
Hı, tamam. Kaç tane yumurtası var?
2 tane.
Şöyle peynir aldım. Bakar mısınız? Bayramda şey gelmedi. Sütçü. Güzel güzel peynir aldım ben de. Dolaba açacağım. Kahvaltılarda, börekte, çörekte çıkartacağım yavaş yavaş. Yağlı canaz çok güzel olmuş. Poşetlerimi de buraya hazırladım. Şimdi bir Türk kahvesi yapalım. Nail'le balkonda kapanışı yapalım. Şöyle kahvemi de hazırlıyorum. Kaynamaya yakın kapattım. Böyle olunca biraz bir köpükleniyor. Şöyle. Ne güzel koktu. Böyle. Hadi gidelim. Evet değerli dostlar, balkonu serdik. Çok güzel oldu.
Vallahi iyi oldu da havalar sıcak değil ya. Soğuk gibi sanki hava.
Sen çok şey giymişsin. Üzerimize ceket alırız.
Kamptayız.
Buraya oturmanın ayrı bir huzuru var bence.
Evet. Çok güzel. Sessiz, sakin.
Al kahveni.
Yaz moduna geçtik. Kofilerimizi de içelim.
Türk kahvesi gider diye düşündüm.
Anne sunumun
Al sen de suyunu iç annem.
bereket.
Bayram şekerimiz vardı. Şu çikolataları pek bir sevdik. Bu Elvan'ın. Instagram'da falan görüyordum. Nail valla bana iş bırakmadı maşallah. Kırdı geçirdi sarımsakları.
Çalışıyor mu çocuk?
Anne sana bunu nasıl buldum ama siz bulamam diyor.
Eline koluna sağlık. Ben de hepsini oraya çektim. Birazcık ot falan yoldum, iyi oldu. Yarın da biber dikeriz inşallah.
Abilerim ablarım ben tana bunu buldum.
Evet, Ayaz buldu. Çikolata vereyim mi Nail?
Yok ya, çok yedim ya.
Nail neredeyse yarım kilo çikolatadan yedi.
Yok, 1 kilo.
Hayırdır inşallah.
Zaten çikolata bir kiloydu.
Hasan Efendim abi. Alo. Aleykümselam Hasan abi.
Sen koy anneciğim içtiysen.
Bir daha istiyorum.
Evdeyim evde.
Bunu
Hadi al gel şey gel getir ayağı su getir.
Tamam tamam. Tamam tamam. Açıyorum ben kapıyı.
Bu çikolatanın içi karamelli. Kapanışta yok.
Anne ama anne.
O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun.
Pembelik pembelik çikolata.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
İçi.
Allah'a emanet olun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Görüşmek dileğiyle canlar.